İzmir Necati Kültür Merkezi'nde Şef Alper Gündüz öncülüğünde ve sunuculuğunu Jale Alpaslan'ın yaptığı Balçova Korutürk Mahalle Muhtarlığı Türk Sanat Müziği Korosu'nun hazırlamış olduğu kültür sanat etkinlikleri kapsamında Yeni Yıla Merhaba konserinde Türk sanat dünyasının en önemli bestekarlarının şarkılarıyla solistlerden Güler Kurşun, Ebru Er, O, Günay Tükenmezer, Yüksel Futtu ve diğer sanatçılar sahne aldılar. Gecede solistlerin sahnede gösterdikleri performansla İzmirli müzikseverlere müthiş bir gece yaşatarak şarkılarla hafızalarda anıları canlandırdılar. Şef Gündüz yönetimindeki dev koro, musiki severlere unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu.
Biraz duman.
Kalbim yok. Sevgiler çok insafsız. Yarın.